Selam arkadaşlar. Bugün rutin videosu çekeceğim. Rutin ve odayı tanıtacağım. Yani odaları tanıtacağım. Evimizi, yani kısacası evimizi tanıtacağım. Hem rutin hem de odalarımı tanıtacağım. Yani evimizi. <laughs> Şimdi konuşamadım. Evet arkadaşlar, ilk baş ben salondayım. Ben şimdi size bir giysi önereceğim ve onları giyeceğim. Şu an bu giysiyi 2 gündür giyiyorum ve sıkıldım. <laughs> Şimdi bir saniye sonra geliyorum ve seçin, kararınızı verin. Bekleyin. Arkadaşlar 2 tane getirdim. Şunlar böyle takım. Ve bir tane de şöyle bir tulum <laughs> ters dönmüş. Evet arkadaşlar, şimdi ikisini de deneyeceğim ve geleceğim. İlk baş bunu deneyeceğim. Sportif bir giysi. Sonra şu tulumu deneyeceğim. Bakın Mia uyuyor. Mia'yı ben diğer videomda almıştım. Ve dediğim gibi artık benim ismim Sude bu arada. Ablamlar uyuyor. Biraz sessiz, çok bağırarak konuşuyorum. Ablam şimdi uyanacak. Böyle çok yoruldu akşam zaten videoyu editledik ablamla birlikte. Ben yoruldum, o editledi. O yoruldu, ben editledim. İşte öyle yani. Çocuklar duyuyor. Uyanırsa zor uyuyorlar zaten. En çok belki bu evde uyanırsa en zor uyuttuğumuz kişidir. Neyse ben giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, birincisi şu şekildeydi. Azıcık bir göbeği açığı var. İşte böyle. Şimdi diğerini giyiyorum ve ben diğerini seçebilirim. Çünkü bunu geze giderken ve dışarı çıkarken kullanıyorum. Dışarı çıkmayacağım için bu virüste ve havada soğumaya başlıyor. Diğerini giyeceğim. Bu çok fazla göbeği açık olsa da ben giymek istedim. İşte şu şekilde. Bilekliğini duydu ve giysim de güzel bence. Ayakkabı giymeyeceğim ama ablam şu an ayakkabıyla uyuyor. <laughs> Neyse artık ilk baş şu salondan başlayalım. En küçük yer burası. Evet arkadaşlar. Burada yastıklar ve koltuk var. Şu şekilde şurada yastıklar ve koltuk var arkadaşlar. Sonra buraya da birisi kalmak isterse diye minder ayarladık. Burada birileri kalmak isterse. Sonra Mia uyuyor da ben yine abarttım da bağırıyor muyum acaba? Sonra Mia inşallah belki ağlamaz. Ağlarsa benim sonum gelmiş demektir. Diğer odaya geçelim. Burası benim odam. Annemle ablam aynı odada yattığı için. Evet. Burası benim odam. Şöyle fotoğraflı. Burada benim yeni gitar öğrenmeye çalıştığım bir fotoğraf. Gitar öyle bir etkinlik yapıyorduk da ben o zaman orada 16 yaşındaydım. Şimdi 17 yaşındayım. Ablam 20 yaşına girdi daha yeni.
Evet arkadaşlar, burada bunu bir süs yapmak için şurada bakım aletlerim var. Şurada tarak vesaire falan var. Saçımı da tarayacağım. Burada mutfak var. Şöyle. Şurada sandalyeler var ve orada araç gereçler var. Yani orayı ben bodrum katı olarak sayıyorum. Öyle bir dağınık ki anlatamam orası. Ay ağzım. Bisikletim de var. Bisikletim de işte orada, bodrum diyorum o yüzden. Bisiklet de var yani, tabii de bodrum diyeceğim. Gene bağırdım mı sanki? Uyanma aşkım. Öpmedim, öpermiş gibi yaptım. Tabii öper miyim ben? Şimdi odaya geçeceğiz ama çok korkuyorum, uyanabilirler. Dediğim gibi ablam ayakkabılarla uyuyor. Gene de uyumuş bak. Burada da çok yorgun oldukları için bakın bu annem, bu da ablam. Çocuklar uyuyor. Yani en zor uyuyan bu. Sanki açık mı gözlerine? Bilgisayarım var. Burası bir yatak odası ve garip bir yer. Ayakkabılarım. Onlara bakmayın. Kim gösteriyorsa. Evet çocuklar şu şekilde. İsimlerini söyleyeyim. Bu şey neydi ya? <laughs> Melisa. Bu Emir. İkiz bunlar. Emir'in saçı bir tuhaf olabilir. Yeni kestirdik de nasıl kestirdik? Öf. Neyse boş ver. Yine arkadaşlar şurada posterlerimiz var. Şurada ablam, burada ben. Burada tontiş Barbie falan filan. Kara para. İşte onlar bizim arkadaşlarımız. Hop düşüyorum ay. Evet arkadaşlar. Şimdi oturuyorum. Arkadaşlar Mia uyandı. Üf. Bakın. <laughs> Ya Mia'cığım ya. Gel. Ay Mia düşmesene be. Hop, gel bakalım. Evet arkadaşlar, Mia kucağıma geldi. Ne kadar da tatlı. Çok seviyorum onu. Şimdi saçımı tarayacağım. Bakım falan yapacağım. Bitecek. Hadi git bakalım. Aferin, kal orada, sakın havlama, tamam mı? Evet şimdi saçımı tarayacağım. Tarağımı almaya gidiyorum. Böcek buldum ve yürüyor. Neyse saçıma devam edeyim. Şimdi saçımı tarıyorum arkadaşlar. Saçım renkli bu arada. Şöyle göstereyim. Önden de belli oluyor. Neyse ben saçımı tarayıp geliyorum. Saçım çok uzun olduğu için taraması bayağı uzun sürdü arkadaşlar. Şimdi bakım malzemelerim var şu şekilde. Bakım malzemelerim bunun içinde. Bakım yapmayı pek düşünmediğim için kitap okuyacağım. Yeni aldım ben bunu. Sihirli maceralarmış. <laughs> Vallahi ben 17 yaşında olmama rağmen böyle hikayeler okumayı severim. Mia da bana bakıyor. <laughs> Mia tuvalete geldiğinde şuraya yapıyor arkadaşlar. Hatta bakın yapmış şöyle küçük bir şey yapıyor. <laughs> Yani orada bir şey olmuyor, kapmıyor yere de. Neyse ben şimdi kitap okuyacağım. Siz de beni izlersiniz ve videoyu bitiririm. Evet arkadaşlar, şimdi uyuyacağım. Çok karanlık ve uyku bandım bu benim bu arada. Şu an neredesiniz? Evet arkadaşlar. Şş, bakar mısın? Ha, burada mısın? Ha, evet. Evet arkadaşlar, bunu taktım. Şimdi uyuyacağım. Yatak burada mı? Nerede? Ah! Ay göremiyorum ben. Takmasam mıydım? Burası mı? Aynen, neyse arkadaşlar. Çok seviyorum. Bay bay.